Terme, Karadeniz bölgesinin Orta Karadeniz bölümünde denizden üç ila beş kilometre içeride kurulmuş Samsun iline bağlı bir ilçedir. Samsun'a uzaklığı elli sekiz kilometredir. İlçenin kuzeyinde Karadeniz, doğusunda Ünye ve İkizce, güneyinde Akkuş, batısında Salıpazarı ve Çarşamba ilçeleri yer almaktadır. Kara Orman'dan doğan Terme Çayı, ilçeyi tam ortasından ikiye bölerek Karadeniz'e dökülür. Tarihi, milattan önce bin yılına kadar inen Terme'nin nüfusu yirmi beş bin elli ikisi şehir, elli yedi bin beş yüz elli altısı köy olmak üzere toplam seksen iki bin altı yüz sekizdir. İlçenin yüz ölçümü beş yüz seksen üç kilometre karedir. Karadeniz'de Terme ilçesi arasında denize yakın bölgede birbirlerine doğal kanallarla bağlı olan Akgöl ve Simenit gölleri yer alır. İki göl de Terme çayının yatağının değişmesi sonucu oluşmuştur. İki gölün de balık varlığı açısından zengin oluşlarının sebebi deniz basmasıdır.
Terme ekonomisi hemen hemen tamamı tarıma dayalıdır. Bu verimli ovada ünlü terme pirinci ve fındık yetiştirilmektedir. İlçede kültür kavakçılığı da oldukça yaygındır. Örneğin dünyanın ikinci büyük kavak ormanı Terme'de olup bunların yanında sahil kasabası olması nedeniyle balıkçılık ve diğer deniz ürünleri avcılığı da geçim kaynakları arasında sayılabilir. Terme'nin önemli sanayi kuruluşları, ilçede yetiştirilen çeltik ve fındığı işleyen fabrikalardır. Fındık fabrikalarında üreticiden alınan fındık haline getirilerek ihraç edilmekte veya iç piyasaya sürülmektedir. Çeltik de aynı şekilde fabrikalarda işlem görerek pirinç halinde ihraç edilir veya iç piyasaya verilir.